Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Galaxy of İpek ve bugün Squid Game Scare Obby diye e, bir tane oyun oynayacağız. Bu e, oyun Roblox'ta oynuyorum arkadaşlar. Oyunu e, yani hackli mi dediler, öyle bir şey dediler sanırım, videoda bir, bir şey izledim. E, bu yüzden ben de denemek istedim. Yani korkuyorum şu anda da eğer bir şey olursa şimdi. Scary çünkü jump scare olduğunu söylemiş. Ama korkunç yazmıyordu adında. Bu yüzden inanmıyorum. Ya düşme ya lütfen. Düşmene gerek yok. Ee, orada bir tane kapı var ilk girdiğimiz yerde. Ben oynuyorum şu anda. İlk girdiğimiz yerde o kapıya girince arkadaşlar, gösteremedim üzgünüm ama e, o kapıya girince sizi oyundan atıyor bir sebeple. Ben de burada çok öldüm. Okay. Ne? Neredeyim ben? Bu ne şimdi? Oyunda hiç kimse yok. Sen kimsin? Bu ne şimdi ya? Hiçbir şey anlamadım. iki gün iki saat yirmi beş dakika on sekiz saniye. Ne alaka? Ne bu, beni öldürecek mi o kadar <laughs> sırada şu anda? Çok ilginç bir şaka. Ben niye buradayım ya? Burası neresi? Kıyafet alabiliyorsun. Ee, bu kadar mı? Bu kadarmış arkadaşlar. Yalanmış. Yani ben herhangi bir şey olursa eğer benim Roblox account'u e, e, şeyimde falan iletirim arkadaşlar. Yalanmış. Boşuna bu videolara inanmayın. <laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Açık kapat.